Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Selim Genişol ben. Yoga aperatiflerinde bugün sizlerle birlikte stresten ve gerginlikten uzaklaştıran yumuşatıcı bir akış yapacağız hep birlikte. Eğer sizler de yoğun bir hafta sonu geçirdiyseniz ya da dönemsel anlamda bir yoğunluk geçiriyorsanız ve stres varsa hayatımızda, ki hepimizin hayatında var, sizin için çok uygun bir akış olacak. Sırt üstü uzanarak başlayacağız hep birlikte. Ayak tabanlarını birbirine doğru yaklaştırıyorum ve bulunduğum yerde yavaşça geriye doğru uzandım. İzin ver burada dizler yavaşça yan taraflara doğru ağırlaşsın, bacaklar ağırlığını bıraksın ve beden yavaşça yere doğru ağırlığını bıraksın. Omuz başlarını hafifçe içeriye doğru tonla, sırtın gerisinde kürek kemikleri birbirine doğru yaklaşırken yer çekimine karşı direnç göstermediğin bir alanda nefes alışverişlerinin yumuşakça akışını keşfet. Nefes burun deliklerinden içeriye doğru akarken nefes verişlerin birazcık daha ağırlaşmana, yumuşamana ve gevşemene rehberlik etsin. Şimdi yavaşça doğal nefeslerini bulduktan sonra avuç içlerini karın duvarının üzerine doğru yerleştirip nefesin bedenindeki akışını gözlemlemek için kısa bir nefes çalışmasıyla başlayacağız. Ve farkındalığı ve dikkati karın duvarının arkasında akan nefese doğru yoğunlaştır. Aldığın nefeste karın duvarının yukarıya doğru hareketini gözlemleyeceksin. Verdiğin nefeste bu bölgede aşağıya doğru bir küçülme ve göbek deliğinin sırta doğru yakınlaşması. Nefes alışverişlerini birbirine eşitleyeceğiz ve eşit uzunlukta nefes alıp vererek başlayacağız. Karın duvarının arkasına doğru. Önce derin bir nefes al burun deliklerinden. Ağzından boşalt. Burundan nefes alıyorum. Karın duvarının arkasına doğru 1, 2, 3, 4 nefes ver. 1, 2, 3, 4 nefes al. 1, 2, 3, 4 nefes ver. 1, 2, 3, 4 nefes al. 1, 2, 3, 4. Nefes ver. 1, 2, 3, 4. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Nefes ver. 1, 2, 3 ve 4. Doğal akışındaki nefeslerine geri dönüş yap. Şimdi yavaşça avuç içlerini dizlerin dış taraflarına doğru yerleştir ve bacakları birbirine doğru adeta bir kitabı kapatır gibi kapat. Dizler birbiri üzerine doğru gelsin. Ayak tabanlarını birbirinden hafifçe uzaklaştır ve birkaç nefes kal burada. Yavaşça dizleri birbiri üzerinden ayır. Ayaklar kalça mesafesinde açık olsun. Sol dizini karnına doğru çekerek sol dizin arkasından yakalayabilirsin. Opsiyonlardan bir tanesi bu. Sol ayağın dış köşesinden yakalayabilirsin ya da sol ayağının iç köşesinden yakalayabilirsin. Dizi koltuk altına doğru yaklaştırarak, ayak tabanını yukarıya doğru çevirerek yoğun hissettiğim bir bölge var. Bu bölgeye doğru yumuşak ve rahat nefesler veriyorum. Bacak dizden bükülü bir şekliyle kalabilir ya da dilersen, çok yoğun hissetmiyorsan sağ bacağını düz bir şekilde matın ön tarafına doğru uzatabilirsin. Bu bir opsiyon ve bir keşif aynı zamanda. Eğer sağ bacağını uzattığın zaman çok yoğun geliyorsa sol taraf, sağ dizi tekrar bükerek ayak tabanını kalça kemiğinin önüne doğru yerleştirebilirsin. Burada amacımız bedenin ihtiyaçlarına uygun varyasyonları farkındalıkla belirlemek ve bedene ihtiyacı olan şekliyle hizmet etmek. Nefesleri mümkün olduğunca sıkışık hissettiğin ve yoğun hissettiğin bölgelere doğru taşı. Birkaç nefes daha derin ve sakin.
Yavaşça sol bacağı ortaya doğru taşıdım, dizden büktüm. Sağ avuç içiyle sol diz kapağını yakala ve sol bacağı yavaşça sağ tarafa doğru aktar. Sol avuç içi sol tarafa doğru uzayabilir. Sol avuç içini başın tepesinden yukarıya doğru uzatabilirsin. Başı ve boynu sol tarafa doğru çevir. Yumuşak ve sakin nefes akışları içerisinde yavaşça baş boyun tekrar ortaya doğru gelsin. Sol dizi yavaşça tekrar merkeze doğru taşı. Bacakların ikisi de ortaya doğru gelsin. Şimdi yavaşça ayakları matın ön tarafına doğru uzat. Kollar bedenin yanında, avuç içleri yukarıya doğru dönük olacak şekilde yıldız dinlenmede. Birkaç nefes. Sağ ve sol taraf arasında farklılıklar oluşmuş olabilir bir süredir. Sol tarafta, kalçada oluşan yoğunlukların, uzamaların, esnemelerin sağ taraftan farklarını gözlemleyebilirsin. Ve dikkati beden üzerine doğru yoğunlaştırarak bedendeki duyumları fark etmek için alan yaratabilirsin burada kendine. Nefes alışverişleri burundan derin ve sakin. Yavaşça tekrar dizleri büküp ayak tabanlarını kalça kemiklerinin ön tarafına doğru yerleştir. Bu sefer aynı şekilde sağ dizi karnıma doğru çekerek sağ ayağın dış köşesinden ya da iç köşesinden yakalayarak sağ diz kapağını koltuk altına doğru yaklaştırıyorum. Sağ kalçanın dışında yoğunluk hissettiğim bir bölge olabilir. Derin ve sakin nefesler. Yine aynı şekilde değişik opsiyonlar burada geçerli. Sol diz bükülü bir şekilde kalabilir. Sağ bacakta yeterince yoğunluk hissetmiyorsam sol bacağı düzleştirmeyi deneyebilirim.
Eğer sol bacağı düzleştirmem çok yoğun hissettirdiyse tekrar dizden büküp bir önceki aşamaya gelebilirim. Önemli olan bedenimde fark ettiğim besleyici alan içerisinde kalabilme idrakında olabilmek pratik içerisinde. Mümkün olduğunca minimum bir çabayla kendi bedenimle ve yer çekimiyle işbirliği yaparak pratik içerisinde yer çekiminin benim için çalışmasına izin vererek yumuşamayı ve gevşemeyi araştırıyorum. Şimdi sağ bacağı tekrar ortaya doğru taşıdım. Sol avuç içiyle sağ diz kapağını yakaladım ve sağ bacağı yavaşça sol tarafa doğru aktardım. Sağ kol omuz başı hizasında sağ tarafa doğru uzayabilir. Başın tepesinden yukarıya doğru alabilirsin. Başı ve boynu yavaşça sağ tarafa doğru çevir. Yavaşça başı boynu ortaya doğru taşı. Sağ dizi karnına doğru çek. Ve sağ bacağı da matın ön tarafına doğru uzat. Yıldız dinlenme için. Derin bir nefes al şimdi burun deliklerinden bütün bedeni doldursun bu nefesin. Ve ağzından boşalt. Derin bir nefes al burun deliklerinden tekrar. Ve ağzından bırak bu nefesi. Yavaşça bulunduğun yerde yüzüstü bir uzanmaya doğru geleceğim. Bugün sizleri çok yormayacağım zaten. Yoğun bir süreç geçirmişiz. Ön tarafa doğru geldim.
Ve ön tarafta dirsekleri omuz başlarının altına doğru yerleştirerek avuç içlerini matın ön tarafına doğru uzatarak dirsek köklerinden ve avuç içlerinden köklenerek göğüs kafesini hafifçe ön tarafa doğru açtım. Karnımın ve göbek deliğimin arkasına doğru nefes alışverişlerini uzatıyorum burada. Ve burada bu aşamada kalmak yeterince çalıştırıyor şu an bedenimi. Ama birazcık daha derinleştirmek istersem eğer, avuç içlerini hafifçe dışarıya doğru çevirerek avuç içlerinden köklenip dirsekleri yerden yükseltebilirim. Bu birazcık daha yoğunlaştıracak. Birazcık daha omurgayı uzatacak. Derin ve sakin nefesler. Eğer aşamada buraya geldiysem ve eğer burası benim için çok yoğun hissediyorsa bir önceki aşamaya gelip dirsekleri tekrar yere doğru yerleştirebilirim ya da tekrar yükselebilirim. Pratik içerisinde keşif içinde olduğumu ve bedenimi besleyen varyasyonun hangisi olduğunu ve bunun katı bir seçim olmadığını, değişken olabileceğini keşfediyorum aslında. Derin bir nefes daha. Yavaşça dirsekler yere gelsin. Ve elleri başın altına örüyorum. Başın altına yerleştiriyorum. Kalçayı ve beli rahatlat burada. Yumuşakça sağa sola doğru hareketler yapabilirsin. Ense kökünü gevşet. Ağız içini rahatlat. Derin bir nefes al burun deliklerinden ve mata doğru yumuşakça bırak bu nefesi. Şimdi sol kolunu sol omuz başı hizasında sol tarafa doğru açtım. Ve sağ tarafta el parmak uçlarına geldim. Sol omuz başı üzerine doğru hafifçe gövdeyi ve ağırlığımı verirken göğüs kafesini ve bedeni sağ tarafa doğru açtım. Sağ tarafta el parmak uçlarından destek alabilirsin. Sol omuz başı üzerinde bir açılma var. Ayaklar birbiri üzerine doğru kalacak şekilde bir varyasyonda kalabilirim.
Avuç içini biraz daha kendine yaklaştırıp biraz daha omuz başı üzerine derinleşebilirsin. Dilersen ayak tabanlarından sağ ayak tabanını hafifçe kalçanın gerisine doğru aktarabilirsin. Bu omuz başındaki açılmayı biraz daha derinleştirecektir. Derin ve sakin nefesler. Yumuşak ve rahat nefes verişleri. Eğer bu varyasyon senin için çok yoğunsa bir önceki aşamaya gelebilirsin. Ya da burada da hiç yoğunluk hissetmiyorsan iki bacağı da dizden bükerek yerleştirebilirsin. Mesela bende bu çok yoğun. O yüzden burada kalmak benim için çok uygun değil, besleyici değil. Dolayısıyla benim için burası daha keyifli. Bir nefes daha. Yavaşça ortaya doğru geliyorum. Ağırlığımı tekrar ortaya doğru verdim. Ve kolların ikisini de ön tarafa doğru uzat. Sol kolu sağ tarafa doğru aktardım ve sağ tarafa doğru yerleştirdim. Sağ kolu da sol tarafa doğru aktardım. Yavaşça tekrar başımla birlikte yükseldim. Sağ kolu sağ tarafa, sol kolu sol tarafa fabrika ayarlarına geri dönüş yaptım. Şöyle. Ve sağ avuç içini yerleştirdim. Sağ omuz başının olduğu yere doğru. Sol tarafta el parmak uçlarına doğru geldim. Ağırlığımı bu sefer sağ omuz başı üzerine doğru aktarıyorum. Ve sağ omuz başı üzerinde ayaklar üst üste gelecek şekilde hafifçe döndürdüm gövdeyi. Aynı şekilde sağ ve sol taraf arasındaki farklılıkları gözetmek, görmek ve doğru varyasyonu seçmek için önce birkaç nefes ilk aşamada kalmak ve daha sonra buradan eğer yoğunluk sizin için yeterli değilse belki sol ayak tabanını kalça kemiğinin ön tarafına doğru getirmeyi ya da belki iki ayak tabanını getirerek kendi varyasyonunu bu aşamada seçme özgürlüğüne sahipsin. Senin için en besleyici, bedenin için en besleyici olan varyasyonu seçmek bir farkındalık. Pratiğin başında söylediğim gibi bedenle işbirliği yaparak ona doğru şekilde hizmet etmeyi öğreniyoruz.
Derin ve sakin nefesler. Ve yumuşak ve rahat nefes verişleri rehberlik etsin pratiğinde. Yavaşça önce tekrar bacakları üst üste getir. Gövdeyi ortaya doğru taşı. Kolların ikisini de ön tarafa doğru al. Bu sefer sağ kolu sol kolun altından geçirerek sağ el parmak uçlarını sol tarafa ve sol kolu da onun üstünden alarak yavaşça başı yavaşça tekrar kolları göğüs kafesinin altından çıkardım. Sırt üstü bir uzanmaya doğru. Tekrar yavaşça döndürdüm bedenime. Hafifçe kalça üzerinde hareket ettiriyorum. Bacaklarımı sağa sola doğru yumuşak hareketler. Kolları başın tepesinden yukarıya doğru gönder. Ters el ters dirsek yakala, çerçeve kollar. Ayaklar kalça mesafesinden biraz daha fazla bir açıklıkta. Şimdi yavaşça nefes alışverişlerimle birlikte bacaklarımı sağa sola doğru düşüreceğim. Bu hem alt bele bir masaj olacak hem de yavaş yavaş bedenin yan taraflarını da bu dönüşle birlikte esneteceğim. Derin bir nefes önce burun deliklerinden al, ağzından boşalt. Bir sonraki nefes verişinle birlikte yavaşça bacakların ikisini de sol tarafa doğru düşür. Başı sağ tarafa doğru çevir. Aldığın nefesle bacaklar yükselsin, baş merkeze doğru gelsin. Verdiğin nefesle bacakların ikisini de sağ tarafa doğru düşür. Ve başı boynu sol tarafa doğru çevir. Aldığın nefesle yüksel. Verdiğin nefesle bacaklar solda, baş boyun sağda.
Aldığın nefesi bacaklar yükseldi tekrar. Verdiğin nefesi bacakların ikisi de sağa doğru, baş ve boyun sol tarafa. Aldığın nefeste yüksel. Verdiğin nefeste bacakların ikisi de solda, baş ve boyun sağda. Kal burada birkaç nefes. Dilersen sol ayak bileğini sağ dizin üzerine doğru taşıyabilirsin. Derin ve sakin nefesler. Başı boynu ortaya doğru taşı. Yavaşça ayak tabanını yere doğru getirip bacakları yukarıya doğru yükselt. Dizleri birbiri üzerine doğru düşür burada. Derin bir nefes alıyorum. Burun deliklerinden göğüs kafesine, karın duvarına, kalça tabanına doğru uzat bu nefesi ve ağzından boşalt. Tekrar derin bir nefes. Burun deliklerinden göğüs kafesine, karın duvarına, kalça tabanına doğru uzasın. Ağzından bırak. Bir nefes daha. Burun deliklerinden göğüs kafesine, karın, kalça tabanına doğru iyice uzasın nefes. Ve ağzından bırak. Dizleri birbirinden ayır. Bacakların ikisini de sağ tarafa doğru düşür. Baş ve boyun sol koltuk altına doğru dönsün. Bacaklar bu şekliyle kalabilir ya da istersen sağ ayak bileğini sol dizin üzerine doğru taşıyabilirsin. Bedenin sol tarafında bir uzama. Sol tarafta göğüs kafesine, akciğer bölgesine ve sol bedene doğru uzat nefesleri. Yavaşça başı boynu ortaya doğru taşı. Sağ ayak bileği sol dizin üzerindeyse onu aşağıya doğru indir. Bacakları yavaşça yükselt. Dizleri birbiri üzerine doğru düşür. Bir nefes daha. Derin bir nefes burnundan al. Ağzından bırak.
Ayakları birbirine doğru yaklaştır ve yavaşça bacaklarını matın ön tarafına doğru uzat. Kollar bedenin yanına doğru yaklaşsın ve yumuşakça bedenin yanına doğru yerleşsin. Avuç içleri yukarıya doğru dönük. Omuz başlarını içeriye doğru tonla. Kuyruk sokumunu ayak tabanlarına doğru uzat. Ense kökü yumuşasın ve gevşesin. Şavasana'da olabildiğince şefkatli ve anlayışlı davran kendine. Üzerine almak istediğin şeyler varsa dizlerin altını bir yastıkla destekleyebilirsin. Nefes alışverişlerinin yumuşak akışında izin ver bütün beden ağırlığını yere doğru bıraksın. Yumuşasın ve gevşesin. İhtiyacın olduğu kadar Şavasana'da dinlen ve gevşe. Kendini hazır hissettiğinde tekrar dizleri büküp ayak tabanlarını kalça kemiklerinin ön tarafına doğru yerleştirip bacakları yavaşça bir tarafa doğru düşürüp avuç içinden destek alıp yavaşça rahat bir oturma pozisyonuna gel. Evet, bugünkü pratikte bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Güzel ve keyifli bir gün dileklerimle. Namaste.